Selamlar sevgili arkadaşım, kanalıma ve videoma hoş geldin. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem birinci yazılı hazırlığımıza bu videoyla birlikte başlıyoruz. Sen beni büyük ihtimalle beşten beri tanıyorsun ve takip ediyorsun. Yazılı sürecini nasıl yürüttüğümüzü gayet iyi biliyorsun ama ben aramıza yeni katılanlar varsa diye yazılı süreciyle alakalı sizleri ufacık bilgilendirmek, sonra yazılıya geçmek istiyorum. Benim kanalımda her yazılı döneminde en az beş altı video yayınlarım ki öğrencilerim dört dörtlük hazırlansınlar, yazılılardan yüksek alsınlar. Dolayısıyla senin için de toplam altı tane yazılı örneği çözeceğim ve dört dörtlük hazırlanıp eksiksiz bir şekilde sınavlara gidecek ve yüz alacaksın. Dolayısıyla bundan sonra beş tane daha video yayınlayacağım ya, onları kaçırmamak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip arkadaşlarına paylaşabilirsin. Bu kanalı izleyenler kesinlikle yüz alacaklar, bunu söyleyelim. Hadi uzatmayalım ve hemen yazılıya başlayalım. Sorular hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ediyorum. Toplamda üç tane soru cevaplayacağız. Puan değeri olarak burada yazmakta. İlk soruya baktığımda bir metin verilmiş. Metne göre dört tane de soru sorulmuş. Önce metni dikkatlice okuyalım ve anlayalım. Elif üç çocuklu Şimşek ailesinin ikinci çocuğudur. Ortaokulu Elazığ'da okuyan Elif, Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun olmuş ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak göreve başlamıştır. Kendisi gibi öğretmen olan Ahmet Bey ile evlenmiş ve iki kızı olmuştur diye bir metin görüyorum. Şimdi A sorusuyla hemen başlayalım istersen. Elif'in doğuştan sahip olduğu roller nelerdir? Hatırlarsan rolleri ikiye ayırmıştık. Doğuştan sahip olduklarımız, bir de sonradan sahip olduklarımız. Burada doğuştan sahip olduğu dediğine göre bir kere kesinlikle doğduğu anda evlat olacaktır anne ve babası olduğuna göre. Yine evlat ya da çocuk da diyebilirsin buraya. A şıkkına, A sorusuna çocuk cevabı da olacaktır. Ve kardeş olmasını da yazmamız lazım. Aslında burada bir şaşırtmaca var. Şöyle ki ikinci çocuğuysa birinci çocuk onun abi ya da ablası oluyordur. Dolayısıyla burada doğuştan onun kardeş olduğunu da anlayabiliriz. Peki bu rollerini yazdık. B'ye gelelim. Sonradan hangi rolleri kazanmıştır dedi. Bak ne yaptı? Büyüdü, okula gitti. Okula gittiyse bir kere öğrenci rolünü sonradan kazanmış demektir. Devam ediyorum. Ondan sonra öğretmen rolünü sonradan kazanmış görünüyor. Öğretmen olmuş. Sonra bak ne oldu? Evlendi Ahmet Bey'le. Eş rolüne büründü ve iki tane de kızı olduysa da anne oldu. Bunlar da Elif'in sonradan kazandığı rolleriydi.
Şimdi C sorusuna gelelim. C sorusunda bize Elif hangi gruplarda yer almıştır dedi. Gruplarını sordu. Bir kere aile grubunda yer aldığını görüyorum. Yine okul grubunda yer aldığını görüyorum. Bunları söyleyebilirim. Bunlar benim için Elif'in yer aldığı gruplar olarak gözüküyor. Gelelim D sorusuna. Elif'in durumundan hareketle gruplar ve rollerle ilgili neler söylenebilir? Tabii ki söylenebilir. Zaman geçtikçe içinde bulunduğumuz gruplar ve roller değişmektedir. Hemen yazalım. Hızlıca yazıyorum. Zaman geçtikçe zaman geçtikçe roller ve gruplar ne yapabilir arkadaşlar? Değişebilir. İşte bu şekilde ilk sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Tam puanı alıyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. Buna göre kültürel bağları oluşturan gibi unsurlara örnek veriniz dedi. Aslında bu sorunun içerisinde de E'ye kadar olan yerleri cevaplayacağız. Kültürel bağ aynı kültürden gelen insanların aralarında oluşan ortak değerler, alışkanlıklar ve birlik duygusudur dedi. A'ya bakalım. Dille alakalı ne yazabilirmişiz? Türkü, şiir, destan. Bunlar bizim kültürel bağlarımızsa o zaman İstiklal Marşımızı hemen yazabiliriz değil mi? İstiklal Marşı bizim buradaki dille alakalı kültür ögemizdir. Bunu söyleyebilirim. Yine burada şiirlerimizi, destanlarımızı yazabiliriz. Ee, dilimizi zaten direkt olarak burada yazabiliriz. Türkçemizi yazabiliriz. De, aklımıza gelen destanlar varsa onları yazabiliriz. Bunlar yazılabilir. Şimdi B'ye geliyorum. B'ye baktığımda dinle alakalı dedi. O zaman ben hemen bayramlarımı yazabilirim. Ramazan ve Kurban Bayramı diyorum. Ramazan ve Kurban Bayramı benim buradaki dinle alakalı kültürel ögem olacaktır. Tamam, geçiyorum. E, tarih dedi. Tarihle alakalı buraya e, Kurtuluş Savaşı'nı yazabilirim. Kurtuluş Savaşı benim için önemli bir e, buradaki tarihi kültürel ögemdir. Yine orada tarihimden kalan eserlerim varsa, mesela Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti'nden bize emanet bir yerdir. O yüzden mesela burayı da yazarsam tarihle alakalı ben buraya doğru bir örnek vermiş olurum. Bak ne dedi? Tarihi eser olarak söyledi zaten. D'ye bakıyorum. D sanat, el sanatı, mimari eserler dedi. El sanatı deyince direkt aklınıza Ebru sanatı, hat sanatı, Çini sanatı bunlar gelebilir. Yine hatırlarsanız beşinci sınıfta mesela mimari yapılarımız vardı. Onlardaki cumba denilen böyle balkonun çıkıntılı olduğu bir bölüm vardı. Bunları yazabilirsiniz. E'ye geldiğimde gelenek ve görenek dediğinde buraya mesela asker uğurlama, kına gecesi, çocuk görme, hasta ziyareti bunların hepsini yazabiliriz. Hemen ben iki tane yazıyorum. Asker uğurlama ve kına gecesi, bunlar da gelenek ve göreneklerimizle alakalı örneklerimiz olabilir. Bu soruyu da böylece tamamlıyoruz ve hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Üçüncü soruda bizlere bir görsel verilmiş. Görselden hareket edip soruları cevaplayacağız. Şimdi önce bir görsele bakalım. Görseli bir yorumlayalım. Ondan sonra sorulara ineriz. Dünyanın ortak sorunu hava kirliliği dedi. Tamam, ben şurada hava kirliliği ile alakalı önemli bir bilgi görüyorum. Dünya üzerindeki her on insandan dokuzu havayı kirli soluyormuş. Bu da birçok hastalığa ve hava kirliliğine, e, hastalığa neden oluyormuş. Detayları sizler için derledik diyor. Her yıl yedi milyon insanın hava e, insanın hayatını kaybetmesine neden oluyormuş hava kirliliği. Günde bir paket sigara kadar zarar veriyormuş. Avrupa genelinde sekiz yüz bin kişi hava kirliliği sebebiyle erken ölüyormuş. Sonra KOAH'tan kaynaklanan ölümlerin yüzde kırk birinin, akciğer kanserinin yüzde on dokuzunun da sorumlusu hava kirliliğiymiş. Ortalama yaşam süresini iki yıl kadar kısaltıyormuş. Yani şuraya kadar hava kirliliğinin nelerinden bahsetti arkadaşlar? Sonuçlarından bahsetti. Peki nedenlerine baktığımızda bak nedenleri olarak da bunlar gözüküyormuş. Nüfus artışı, şehirleşme, sanayileşme, fosil yakıtlar, doğal afetler. Hava kirliliği hangi hastalıklara neden oluyormuş? Akut solunum yolu hastalıkları, KOAH, kalp hastalıkları, akciğer, astım, felç. Son olarak buraya geldim. iki bin on yedi yılında elli bir bin kişi hava kirliliği nedeniyle hayatını kaybetti. yedi bin kişi trafik kazasından hayatını kaybetti. Yani yedi kat daha fazla hava kirliliğinden ölen insanların sayısı trafik kazasından daha fazla. Bence bu şaşırtıcı. Peki şimdi görseli güzelce anladım. Gelelim sorularıma. Diyor ki görselde hangi toplumsal soruna değinilmiştir? Tabii ki hangisine değinildi? Hava kirliliğine değinildi. O yüzden A sorumun cevabı hava kirliliği olacak. B'ye gelelim. Hava kirliliğinin nedenleri nelerdir? üç tanesini yazınız. Bak yukarı çıktım. Nedenleri zaten şurada yazıyor. Gördün mü? O yüzden ben buraya uzun uzun yazmayayım. Buradan üç tanesi benim nedenim olacak. Yani B sorusunun cevabı diyorum şuraya. B sorusunun cevabı tam olarak şurada yazmakta. Tamam. Bunu da şöyle okla göstereyim hatta. Şimdi gelelim C sorusuna. Hava kirliliğinin insan hayatına etkilerinden üç tanesini yazınız dedi. Bir kere hastalıklar diyelim biz buna. Salgın yazacaktım da. Salgın demeyelim. Biz ona hastalıklar diyelim. Hastalık bir, ölüm iki, hastalık, ölümler yaşandı. Bunu gördük. Ölüm iki. Başka ne yazabiliriz? Şöyle bir düşünelim buraya. Ee, insan yaşamını kısaltması. Bak değil mi? Bu yazılabilir. İnsan hayatını kısaltması da yine buradaki etkilerinden sevgili arkadaşım. Bak böylece ne yaptık? Görseli yorumladık ve çevre kirliliğinin nelere sebep olabileceğini görmüş olduk. Evet arkadaşım, böylece videomuzun sonuna geliyoruz. İlk yazılı çalışmamızı tamamlamış olduk. Bundan sonra beş tane daha yazılı çalışması yapacağım. O videoları da kaçırmamak için ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsin. Bana destek olmak için çok basit yapman gereken videoyu beğenip arkadaşlarınla paylaşmak. Kendine iyi bak. Yazılarında başarılar diliyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere.